Üstünde galiba. Buran.
Hadi abla hazır.
Zor, ilk başlarda zor geldi ama şimdi o kadar zor gelmiyor.
En azından ekmeğimizi alın teriyle taştan çıkarıyoruz. Evet yani. Zor değil, alıştık, hani şeyimiz yok, öyle bir problemimiz yok. İş yerimiz güzel, patronlarımız, elemanlarımız, işçilerimiz, hani hepimiz arkadaş gibiyiz zaten. Herhangi bir sıkıntımız da yok. En azından hani herkes evine ekmek götürebiliyor.
Zorluğu yok. İnsan alıştıktan sonra yapıyor yani.
Bir de eldiven kullanmıyorsunuz.
Alıştım. Yani eldiven kullanacak bir durum yok. Eldivenle daha da zor oluyor benim için.
Eşimin inşaatı.
Zor, güç isteyen bir iş. Biz de tabii ki evimize ekmek paramızı götürmek için bu işe biz de el attık. 5 aydır bu işte çalışıyorum. Çok memnunum işimden. Severek, isteyerek çalışıyoruz. Arkadaş ortamımız da iyi. Patronlarımız sağ olsun, onlar da yardımcı oluyorlar her konuda. Her iş olduğu gibi bu iş de zor tabii ki de. Ama biz de bunu başardık. Çok şükür devamını getireceğiz inşallah.
1986 yılında mermerciliğe başladık baba mesleği olarak da. Mermer ve inşaat yapıyoruz. Bunun yanında da artık malzemeleri dekoratif taş olarak da imalata başladık. İşte 5 ay oldu ve güzel bir netice almaya başladık. Yani bayan arkadaşları da istihdam sağlamış olduk. Ek bir 10-11 kişi. Bu şekilde gidiyoruz şimdilik.
Nerelere gönderiyorsunuz genelde?
Yakın çevre, yakında ihracatı düşünüyoruz. Kaliteyi yakaladık, orada sıkıntımız yok. Önemli olan yani karşılıklı ticarette başarılı olabilmek. Yani ticaret riskleri içerisine çok fazla girmeden tedbirli çalışmak. Bu hale gelesi kadar işte kesim, kırma işlemi, ondan sonra fileleme, kalite kontrol ve paketleme. Mermer çeşitli illerden, Türkiye'nin birçok yerinde mermer var. Denizli, Muğla, Uşak. İmalatımız aynen böyle file üzerinde yapıştırılıp arkadaşın yaptığı gibi işte beyazdır, Muğla beyazıdır. Dış duvarda, çevre bahçe duvarında, dış cephede inşaatların dışında kullanılan traverten. Yine Muğla yöremizin bir taşı, antilop dediğimiz bir malzeme. Salon, TV ünite arkasına.
Yine bölgemizin bir taşı. Siyah beton patlatma taş. Tamamıyla bunların hepsi doğal malzeme. Kanserojen madde içermez. Kalıcı bir güzelliği vardır. Boya gerektirmez. Yani Mimar Sinan'dan itibaren İstanbul'da falan gezmiş görmüş arkadaşlar bilir. Hala 500 yılı geçmiş olsa doğal taşın verdiği güzelliği hiçbir şey vermiyor.